Merhaba sevgili seyirciler. Yine karşınızdayız. Bir yaşam ve spor programıyla yine birlikteyim. Bu haftaki konuğum birinci bölümü kaçıranlar için bir kez daha söylemek istiyorum. Ee, Jimnastik Federasyonu hocalarından pilates, step, aerobik, dans eğitmenlerinden birisi, İzmir'in çok keyifli e, ender hocalarından birisi Mert Ali Öziş. Mert Ali Öziş'le bu programımızı sürdüreceğiz, devam ettireceğiz. Mert'ciğim, e, evet yaz yaklaşıyor. Bir taraftan bir e, yaz spor okulları açılıyor. Bu özel kurslar bir şeklinde de olabiliyor. Kulüplerin de açtığı şeyler var. Çocuklarını yönlendiriyorlar. Biz de elbette ki çocukların spor yapmasını istiyoruz biliyorsun. Velilerin de çocukları yönlendirmesini istiyoruz. Ama gel bir taraftan da velilerin yani büyüklerin spor yaptığı zaman nelere dikkat etmesi gerektiğini e, aktaralım. Stüdyoya, insanlar stüdyoya gidiyorlar ve stüdyoda işte step, aerobik, özellikle pilates çalışması şu an biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ee, neler önerirsin? Yani e, stüdyo derslerine giden insanların nelere dikkat etmesi lazım? Ya da e, insanlar neden spor yapsınlar?
Hocam ilk sorudan başlayayım. Öncelikle e, yaz okullarıyla alakalı.
Hı hı.
Ben de çocuklarımı yaz okullarına e, yüzme anlamında bir yere yazdırdım.
Hı hı. Hı hı.
E, şunu soruyorum yani e, gittiğim zaman öncelikle çevre temizliğine bakıyorum. Ambiyansının çevresine bakıyorum. Yani kirli mi değil mi?
Hı hı.
Hocaların diplomalı olup olmadıklarına bakıyorum.
Eğitim düzeylerine bakıyorsun.
Eğitim, tabii eğitim düzenlerine bakıyorum.
Hı hı.
Onun dışında e, geri, arkası geliyor. Son, çocukların arkasında durmamız gerekiyor. Sadece veli, veli olarak bizim onları götürüp getirmemiz bir belki zorluk derecesi üşengeçlik evet değil ama evet kesinlikle öyle.
Elbette. Elbette. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ama çocukları kontrol ediyoruz hiç olmazsa.
İkinci sorunuzla alakalı spor salonlarında neler aranmalı? Ben şahsen bir yere gitmek istediğim zaman öncelikle hijyenine bakıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra gün, e, güncel aletlerin olup olmadığına bakıyorum. Çok eski aletlerin olmasını istemem.
Hı hı. Hı hı.
E, hedefe odaklı bir yer mi? Mesela e, omurga problemim var ama omurga ile alakalı hizmet verilmiyor.
Hı hı.
Sadece bodybuilding yapılıyor örnek veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hedefe e, noktalı, nokta atışı yapılacak bir yer mi? Pardon.
Hı hı.
E, onun dışında e, eğitmenin tabii ki olmazsa olmaz kariyerli olması. E,
Almış olduğu eğitimlerin ne olduğu.
kesinlikle olması gerekiyor.
Hı hı.
Şahsen ben gitsem e, beden eğitimi bölümünden mezun olmuş olmasını isterim. Özel e, seminerlere katılmış, bu işlerde tecrübe kazanmış olmasını isterim.
Hı hı. Şunu bir kez daha ayrıntı özellikle vurgulamak istiyorum Mert. Ee, sen de bana katılır mısın? Ben kesinlikle öyle ondan yanayım. Mutlaka bir spor akademi eğitimi almış olmalı.
Bir spor hocası. Doğru mu?
Hocam katılıyorum.
Yani beden eğitimi ve spor bölümü mezunu olmalı.
Öyle.
Bunun üzerine, bunun üzerine özel dersler, özel kurslar falan koyulmalı ama e, bir akademik eğitim almalı bence.
Hocam
Herkes, herkes her işi yapamayacağı gibi herkes de beden eğitimi ve spor hocası olmasın.
katılıyorum bu söylediklerinize. Ben de çocuklarımı kesinlikle e, emanet edeceğim hocalar böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle olmalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum da var.
Hı hı.
Bazı arkadaşlar e, çok spesifik olsa da kendilerini iyi yetiştiriyorlar bu anlamda.
Hı hı.
Ve e, bayağı fark yaratıyorlar ve kendini geliştiriyorlar. Ama e, ben şimdi beş yıl boyunca, dört yıl beş yıl boyunca üniversite okuduktan sonra, spor akademi bölümünden mezun olduktan sonra tabii bu alanda e, hizmet verirken böyle hocalar olmasını gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, yani bireysel olarak kendini geliştirmiş olabilir ama yine de bir akademik eğitimi, bir beden eğitimi ve spor e, mezunu olması benim tercihim.
Benim benim de.
Dolayısıyla stüdyoda gelen veliler için de sen de aynı şeyi söylüyorsun. Yani akademik mezun olmalı, özel derslerde, özel kurslarda kendini geliştirmiş olmalı.
Tabii.
Neden böyle olmalı sence? Yani şu, şunun için söylüyorum. Mesela bir bakıyorsun ki on beş günlük, federasyon on beş günlük kursuna gitmiş olan birisi şu an stüdyolar açıyor.
Evet. Hocam e, hedefe e, nokta atışı yapabilecek bir bilgi gerekiyor.
Hı hı.
Yani şunu şunu, şunu, şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
on beş günde nokta atışı yapamazsınız. Tecrübeye ihtiyacınız var.
Hı hı.
Tecrübe için aylara, yıllara gerek, gereklilik gerektiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda e, bu işin üniversite kısmı var. Üniversitede okumuş olduğunuz bölümlerde, almış olduğunuz eğitimlerde müşterinize yansıtacağınız işte iletişim becerisi olsun, spor psikolojisi olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunları görmedikten sonra e, fazla iletişim kuramıyorsunuz. Bir hareketi yaptırırken sadece kolunu kaldır, bacağını indir değil.
Hı hı.
Yani kişiyi de çok iyi analiz etmek lazım. Çok gerekiyorsa konuşmayacaksın veya çok konuşacaksın, dikkatini toparlayacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bir psikolojidir, yani iletişim becerisidir.
Hı hı. Çok haklısın, çok katılıyorum. Yani bilgisini karşı tarafa aktarabilmek önemli. Yani eğitmen o.
Evet.
Yani çok iyi bir sporcu, çok iyi bir şey, iyi bir hoca olacak diye bir şey yok.
Evet.
Yani e, hareketi, hareketi karşıdaki kişiye nasıl aktarabilirim? Ben bu hareketi ona nasıl yaptırabilirim? Yani senin karşına hiç spor yapmamış insanlar geliyor. Şimdiki de mesela öyle olacaktır. Yani yaz yaklaşıyor, ben spora geldim, bana spor yaptır. E ne kadar zamandır spor yapıyorsun sen? Vallahi üç beş senedir yapmıyorum. Hele ben bazen espri oluyor. Sende de öyle oluyor mu? Diyorum ki spor yaptım. E yani evet, yakın zamanda falan yaptım. Ne zaman yaptın diyorum. Vallahi lisede yapmıştım diyor. Ya öyle, öyle değil mi? Dolayısıyla böyle bir şey kişi geliyor, böyle bir kişiler geliyor. Sen hareketi nasıl aktaracaksın? İşte burada da o zaman eğitmen önemli.
Katılıyorum hocam.
Hı hı. Peki e, Daha çok ne, ne tercihle geliyorlar sana insanlar Pilates stüdyosuna geldikleri zaman? Nasıl gözlemliyorsun?
Hocam şimdi şöyle, e, genelde
Kilo almak mı, zayıflamak mı? İşte kadınlarda olan işte doksan altmış doksan olmak mı? Yani diyor hani bu tür şeyler de vardır ya böyle talepler.
hocam bu çok baş... Evet. Şimdi telefonda genelde benden bilgi almak istiyorlar. Ben pilates yapmak istiyorum.
Hı hı.
Peki neyiniz var? E, kilo vermek istiyorum.
Hı hı.
Çelişiyor istedikleri.
Hı hı.
Veya e, hocam ben fitness yapmak istiyorum. Tabii ki niçin? E, çok kiloluyum gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, o kişilere şunu söylemek gerekiyor bana, bana kalırsa. Parmağın beşi bir olmadığı gibi. Yani sporda, e, hizmet de alacak oldukları hizmet e, noktaları da ayrı ayrı olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Pilates'in ayrı bir e, amacı var.
Amacı var. Hı hı.
Fitness'ın ayrı bir amacı var. E, iç- biraz içine girdiğin zaman işte yağ yakım antrenmanları ayrı, kas gelişim antrenmanları ayrı, stretching ayrı, reformer ayrı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepsini e, harmanladığınız zaman zaten kişi mutlu oluyor.
Doğru.
Sıkılmıyor, motive oluyor.
Hı hı.
Bunun yanında da tabii beslenme konusu apayrı bir konu.
Hı hı.
E, beslenme konusu da biraz kontrol altına e, söylediğimiz zaman almaya çalıştığında kişi mutlu oluyor ve kilo vermeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ama tabii insanlar sadece beslenmeyi bir kenara koyuyor. Sadece sporla ben kilo vereyim, hemen fitleşeyim mantığıyla yaklaşıyor. Bu da çok doğru değil.
Hı hı. Evet.
Beslenmeyle sporu yan yana getirmek gerekiyor.
Şöyle bir talep sende de oluyor değil mi? Bir ayda ben hemen zayıflayayım. Bir ayda hemen şunlar olsun, değil mi?
Evet, evet.
Yani o beslenme kısmını falan hepsini bir tarafa koyup ben ne zaman sonuç alacağım? Yılın ben genelde şöyle söylüyorum. Sen de e, oluyor mu yani? on iki yılın on iki ayı var. Sana haftada iki gün geliyor.
Hocam aynen.
Yıllardır almış olduğu şeyi sana haftada iki gün gelmekte ben hemen forma gireyim diyor.
Bu vücudumuza yapmış olduğumuz en büyük hakaret.
Hakaret.
Evet.
Hı hı. En büyük suç.
Ya ben günde on beş on yedi saat ayaktayım.
Hı hı.
Yaşıyorum yani. Sabah uyanıyorum, akşam yatağa yatıncaya kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vücudum beni taşıyor. Yemeğe götürüyor, tuvalete götürüyor, işe götürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizden istediği şey şu. Sadece e, bana bir saat zaman ayır. Beni kuvvetlendir diyor.
Hı hı.
Biz bunu haftada beş gün veya dört gün yapmalıyız.
Hı hı.
Her gün yani.
Hı hı.
Hadi haftanın dört günü yapmamız lazım.
Hı hı.
Ama haftanın iki günüyle olacak iş değil.
Hı hı.
Yani düşünsenize.
Hı hı. Ya da uzun soluklu bir hale dönüştürülecektir bu, bu tür çalışmalar. Yani çok kısa sürede sonuç beklemeye yönelik antrenmana gitmek doğru değil.
Evet, süreç odaklı olmak lazım.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
Yani çok kısa sürede şey için de aynı şey geçerli değil mi sence? Beslenme için de aynı şey geçerli. Yani ben mesela şuna karşıyım. Bunun alt zeminleri var, konuşulacak şeyleri var. Çok kısa sürede kilo vermek. Diyetisyene gittim, işte bir haftada on kilo verdim.
Yani burada on kilo kendisini mi suçlamak lazım, diyetisyeni mi suçlamak lazım, neyi suç ya da ne, ne yönden bakmak lazım? Aynı şey onun için de geçerli, diğer şey için de geçerli. Ben geldim, Azamet Hocam hoş geldin, Mert Hocam hoş bulduk. E ben bir ayda forma gireceğim. E haftada üç gün dört gün geleceksin, yok o kadar gelemem. Haftada bir gün gelebilirim ancak. Ama bir ayda forma gireyim. Biraz kendimizi kandırmak gibi mi oluyor acaba bu, değil mi?
Kesinlikle öyle oluyor. Zaten e, genelde böyle talepler olduğunda ben e, karşılık vermiyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Haftanın minimum iki günü spor yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bir günü isteyenlerle çalışmıyorum.
Hı hı.
Çünkü verim alınmıyor.
Hı hı.
Bu sefer e, yapmış olduğunuz hizmetin kalitesi düştüğünü, e, ben gittim şu hocaya haftanın bir gününden ama beş ay altı ay boyunca kilo veremedim.
Çok doğru. Hı hı. Hı hı.
İsminiz de bu sefer lekelenmiş oluyor.
Hı hı. Aynen. O zaman şunu vurguluyoruz değil mi? Gittiğiniz salonlarda mutlaka hocanın eğitimini sorun.
Kesinlikle hocam.
Ne oldu, nereden mezun olduğunu ya da ne tür eğitimlere katıldığını sorun.
Yani e, bir bilinçli bir tüketici bunu yapmak zorunda zaten.
Hı hı.
Bedenini emanet ediyorsun, sağlığını emanet ediyorsun.
Hı hı.
Yani e, bunu yaparken nasıl doktora gittiğinde gönül rahatlığıyla kendini muayene ettiriyorsan, spor hocaları da aynı şekilde e, diplomalı olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı. Çok haklısın. Niye bunu da söylüyoruz? Sakatlanmamak için. Öyle değil mi?
Temeli o.
Yani sakat spor, e, ben zaman zaman şunu söylüyorum. Spor evet, spor sağlıklı olmak için yapılan bir etkinliktir.
Hı hı.
Ama doğru ve düzgün yapılırsa. Eğer doğru ve düzgün yapılmayan, doğru bir antrenman yöntemi yapılmadığı zaman da spor, hayır sağlık değil sakatlıktır yani. Hele de böyle bir taleplerle geldiği zaman.
Güzel yaşlanmak için spor yapmak lazım hocam.
Çok doğru. Çok doğru. Güzel yaşlanmak için de sağlıklı yaşlanmak için de e, ekliyoruz değil mi?
Her yaşa özgü e, antrenman çeşitleri var.
Hı hı. Hı hı.
Bir de sporda bireysel farklılık var.
Hı hı.
Herkese aynı antrenman yaptırılmaz. Kişiye özel yaptırılır.
Hı hı.
Bizim hizmetimiz de şu an yani e, personal training ve Pilates'te de kişiye özel hizmet veriyorsunuz.
Hı hı.
Birçok stüdyoda eğitmenler bunu yapıyor.
Hı hı.
E, insanlar da çekinmeden ve e, bana kalırsa mutlaka haftanın üç günü bunu yapmak zorunda.
Hı hı.
E, sağlıklı bir yaşama, e, daha kaliteli bir yaşam olması için bunu uygulamak zorundalar bana, bana kalırsa.
Hı hı. Uygulamak lazım. Katılıyorum. O zaman cümleyi vurguluyoruz. Sağlıklı yaşamak için, sağlıklı olmak için ve senin deyimine güzel yaşlanmak için e, hareket şart.
Evet.
Doğru mu?
Doğru hocam.
Tamam. O zaman doğru hocaya gideceğiz. Doğru antrenmanı yapacağız.
Evet.
E, dolayısıyla spordan ya da fit egzersizden beklentiğim, beklediğimiz şeylerin de karşılığını böyle bulacağız.
Aynen öyle hocam. Katılıyorum.
Mert'cim sağ olasın.
Ne demek hocam?
Ayağına sağlık. Söylemek istediğin şeyler var mı başka?
Çok keyifli bir sohbet.
E, bu programı yavaş yavaş noktalarız.
Hocam çok e, şunu söylemek istiyorum. E, bütün tüketici e, tüketicilerin daha bilinçli bir şekilde yaklaşmalarını istiyorum ve e, karşı tarafa, yani eğitmenlere gittiği zaman e, diplomalı olup olmadıklarını, ondan sonra e, şunları da unutmasınlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çok pazarlık söz konusu oluyor bazı durumlarda.
Hı hı.
Yani şurada şu kadar bu indirimler yapılıyor, burada bu kadar indirimler yapılıyor.
Hı hı.
Bir emek harcıyoruz, biz bir zaman harcıyoruz. Biz bir mal satmıyoruz, biz zamanımızı harcıyoruz.
Hı hı.
En kıymetli bir şey.
Emeğimizi satıyoruz diyorsun.
O yüzden e, emeğimizi sattığımız için bunu da e, tüketiciler bilmeli ve fazla bu konularda ısrarcı olmamalarını gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Doğrudur. Ee, Ama onları da şöyle bir noktada anlayışla karşıladığımızı düşünüyorum ben. Şu anki yaşanan ekonomik koşullarda içerisinde olduğu zaman hepimiz çok fazla etkilendik.
Hepimiz etkileniyoruz hocam.
Hala da etkileniyoruz. Dolayısıyla bir boyutuyla da bunu düşünüyorlar. Ama e, eminim ki doğru hocayı buldukları zaman bulan kişiler de bunu çok fazla söz etmeyeceklerdir.
Evet, inşallah.
Mert'cim sağ olasın.
Hocam teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Sağ olun, çok mersi.
Umarım koşullar uygun olur. Bu sene yine kayakta beraber oluruz.
Oluruz inşallah.
Değil mi ya? Seninle yapacağımız daha çok şeyler var.
Olacağız, olacağız, olacağız. Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Süper.
<laughs>
Sevgili seyirciler, bu haftalık bu kadar. Ee, İzmir'den herkese e, seslendik. Mert Ali Öziş'ti. Stüdyolarla ilgili, stüdyoda e, yapacağınız çalışmalarda nelere dikkat etmeniz gerektiği üzerine konuştuk. Umarım dikkate alırsınız kendi sağlığınız için. Mert Hoca'nın sözünü bir kez daha yenilemek istiyorum. Güzel yaşlanmak için egzersiz yapmalıyız. Hadi o zaman güzel yaşlanmak ve sağlıklı yaşlanmak için bugünden gene egzersizlere başlayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.